Sayın İl Başkanım, değerli milletvekillerim, parti meclisi üyelerim, ilçe başkanlarım, çok kıymetli belediye başkanım ve bugün bir günlüğüne Manisa'ya gitmeye, annemizden babamızdan helallik almaya gidip geldiğimiz bu sabahta böyle bir sürprizle, böyle bir hazırlıkla beni onurlandıran, gururlandıran Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok değerli üyeleri ve yöneticileri, hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nde koşturmaya geldik, çalışmaya geldik. Elbette böyle sembolik günlerde karşılamalar, uğurlamalar önemli. Ancak mümkün olduğu kadar protokolü azaltacağız. Mümkün olduğu kadar etraftaki koruma sayısını azaltacağız. İlk gün gelen koruma ekibini yollamak istedik. Artık öyle olmaz dediler. İstemeseniz de sizin korunmanız gereken bir statü, statü var dediler. Yarından itibaren o işe sosyal demokrat bir partiye yakışır, sosyal demokrat bir lidere yakışır bir şekil vereceğiz. Gö- eksik görürseniz, fazla görürseniz ilçe başkanınızı uyarın ki o il başkanına, o da bana ulaşsın. Bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi örgütündeki kaide şu: birlikte yönetiyoruz. Bir eksik bir fazla görürsek üç telefonda genel başkana. Siz ilçe başkanı, o il başkanı, il başkanı bana. Konunun, konunun bir başka şekilde iletilmesi gerekiyorsa da telefon yedi saat, yedi gün yirmi dört saat açık, iki telefonla genel başkana. Siz milletvekiline, milletvekili genel başkana. Bundan sonra böyle arkadaşlar. Zorlu bir kongre süreci geçirdik. Öncesinde üzüldüğümüz, kırıldığımız şeyler oldu. Söylenmeyecek sözler söylendi. Yakıştırılmay- olmayacak yakıştırmalar yapıldı. O işin, o işin yapısal sorunlarını parti içinde konuşuruz. Bir daha böyle şeylerin hiçbir C H P'liye asla yapılmaması için, hiç kimseye o sözlerin parti içinden içine söylenmemesi için gerekli tedbirleri almak boynumun borcu. Ama Ankara'ya diyorum, bir daha söylüyorum. Geçmişten bugüne Hatırladığım, içinde biriktirdiğim bir düşmanlık, alınacak bir intikam yok, kat edilecek yol var, iktidara gitmek durumundayız. Hep beraber. Ankara'da mevcut belediyelerimizi koruyacağız ama üzerine kimsenin aklına hayaline getirmeyeceği bir başarı koymak durumundayız. Bunun için kime güveniyoruz? Size güveniyoruz. Örgütümüze güveniyoruz. Ankaralıların C H P'deki değişimin Türkiye'de bir büyük değişime dönüşmesine ilişkin heyecanlarına ve umutlarına güveniyoruz. Ben şimdi önce Anayasa Mahkemesi önündeki eyleme birkaç dakikalık bir destek verip oradan Sayın Genel Başkanımız ve değerli eşlerinin yanına evlerinde bir ziyaret yaparak kendilerine hem şahsım hem sizler için resmi protokoler devir teslimden önce bir baba oğlun görüşmesi gereken şeyleri görüşmeye, ona da bundan sonra ömrümüz boyunca göstereceğimiz sözde değil, aktif vefa için, aktif olarak Sayın Genel Başkanımızdan bundan sonraki süreçte dürüst kişiliğinden, bilge kişiliğinden sürekli istifade edeceğimiz, onun istifade edeceğimiz, onun gönlünü hoş tutacağımız, onun kendini iyi hissetmesini, enerjik hissetmesini sağlayacağımız, onun çok sevdiği örgütüne, çok sevdiği örgütümüzün de ona katkı sağlamaya devam edeceği bir sürecin sözünü veriyorum. Müsaadenizle selamlarınızı iletmek üzere Genel Başkanımın yanına gidiyorum.